Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Oh, şimdi arkadaşlar akşamleyin bulaşıklar kaldı. Bir sürü bulaşık kaldı. Hiç canım istemedi, kaldıramadım da. Şimdi direkt şöyle bırakayım, bunu içeriye götüreceğim. Akşamleyin gelirken dondurmayla baklava almışlar. Dünürlerimiz. Geçen de kardeşim getirmişti. Kardeşime ben kek koydum şöyle. Ama bugün gidecekler zannetmiştim. Bugün gitmeyeceklermiş. Arkadaşlar işte öyle. Bulaşıklar kaldı. Sabah kahvaltı hepimiz böyle bir şeyler yedik. Bugün biraz iştahım açık gerçekten. Bir tane baklava da yedim. Kardiyo egzersiz yapacağım arkadaşlar. Bir saat sonra şimdi bir tane haşhaşlı yedim. Yani bugün 3 tane haşhaşlı yedim. Bir tane minicik poğaça yedim. Kek yemedim say. Kek böyle minnacık bir şey attım ağzıma. Vallahi arkadaşlar biraz önce sular da gitti geldi şimdi. Uykumu aldım aslında bugün ama uykulu moddayım. Uykum var. Şimdi ben akşam biraz oraya lavabonun içerisine topladı hepsini. Onu bir şey yapayım ben. Bulaşıkları yerleştiriyorum makineye. Başka da bir işimiz yok. Dün temizliği yaptım biraz. Ben de biraz kalan işleri yaptım falan. Bugün böyle güzel bir şey arkadaşlar. Kardeşim yarın gideceğiz demiş. Biraz mesaj yazdı. Teyzem yarın gideceğiz, bugün gitmeyeceğiz demiş. Bugün halamın düğünü var ve ben gidemedim. Kardeşim orada uğramayacakmış. Aslında bir çiçek falan mı göndersem bilemedim arkadaşlar. Gerçekten çiçek göndersem iyi olur ya. Gerçekten bak. Bakayım ben çiçek sepetinden gönderebilirsem. Göndereyim bari. Fırça attım bana davetiye göndermiyorsun diye. Davetiye gönderdi, bu sefer de ben gidemiyorum. Şuraya boşaltayım da. Azıcık şuraya video izledim. Komik falan, komedi bir şeyler izledim. Uyumuş kalmışım o arada. Kardiyo egzersizi ben uyurken bir baktım kardiyo egzersizi var benim yaptığım geçen de kol çalışması. Onun o kişi aynı kişi kardiyo egzersizi yapıyor 40 dakikalık, ondan yapmak istiyorum.
Bundan yaparsam bugünkü aldığım kaloriyi mesela ben şimdiye kadar 800 kalori aldıysam 600'ü gidecek. Ben Milay'a dedim ki yağlama yapsan Milay dedim. Anne o çok kilo aldırıyor dedi, boş ver dedi. Yağlama. Yağlama iyi gider. Başka ne yapabiliriz? Hiç aklıma bir şey gelmiyor valla. Hiç. Saat şu anda 12'ye geliyor arkadaşlar, 12. 12'ye geliyor. Banyo paspasları makineye attım. Milay'a dedim ki onları sıkmaya atıversin. Çarşafları atabilirsem bugün çarşafları atayım. Dün temizlik yaptık. Bugün çarşafları atayım. 2 haftayı buldu. Biz çarşafları her hafta atarken şimdi biraz geç atıyoruz. Sıcak. Bugün de sıcak Antalya'da. Balkona giriyoruz çıkıyoruz sıcak. Ama şu an kaç derece bilmiyorum ama bu hafta biraz daha derece düşük. O kadar şapur şapur olmuyoruz Allah'tan. Klimalar yanıyor arkadaşlar. Klimalar açık. Şu bizim çocuklardan birisi kullanıyor da kim kullanıyor bilmiyorum. Su şişesi. Ben de makineye attım. Yıkadım yani. Şu anda öyle yerleştirdim şimdi. Yine kullansınlar diyorum arkadaşlar. Şimdi bunları yerine koyacağım. Şurada yeri kalmış bak. Bugün Varlısın jimnastiğe mi gideceğiz? Ama sular yine gidiyor bak.
Sabahtan duşumu aldım direkt. Akşama kadar insan duş almadığım zaman gıcık oluyor. Miray sular yine gitti aşko. Çalışmalar yapıyorlar da ne yaptıklarını anlamadım yine. Biz gelirken bir şeyler yapıyorlar. Daha başlayacaklar. Aha gitti bak. Biraz sonra gelir. Şu tepsiyi yıkayacaktım, o kalacak galiba. Bak fincanlar kaldı. Fincanların içi kahve dolu. Ay. Vallahi arkadaşlar yıkamayınca her yer mahvoluyor ya. Yani ben bunu böyle bıraksam, hiç ellemesem leş gibi olur. Gece saat 12'de yatınca canım istemedi. O yüzden bırakıverdim. Bak şişelerde su yok. Ben nereden yapacağım da edeceğim. En azından sürahiyle birazcık toparlayayım. Telleyeyim şeyi de, o tepsiyi de. Telliyi. Hazır olsun. Ben su gelince yıkarım. Şu bulaşığı bile kaldırmak gerçekten büyük önem taşıyor arkadaşlar. Akşam 10'da yattık ya. O yüzden bir uykum geldi. Ondan misafirlerden önce biz bir posta makineye doldurduk. Misafirler varken işte bir Miray lavaboya dolduruvermiş. O yüzden gözüme gıcık gözükmedi. Hani ortada olsaydı yapar mıydım bilmiyorum valla. Gerçekten şu an su olmayınca ben ne yapacağım ya? Ha? Kaldı. Kaldı. Bir bidon su var orada, içecek su.
Dur halledeceğim. Telle. Telle şöyle. Ne yapıyoruz? Alıyoruz. Oldu. İşi çözdüm valla. İşi çözdüm. Yemeyeceğim diyorum da illa ki o dondurması, baklavası. İşte arka arkaya bizim şey oldu. Yemek zorunda kalmadım. Kendi isteğimle yedim. Şunu döküvereyim arkadaşlar, geliyorum. Peynir bayatlamıştı ya. Onu öyle attım. Sonra şurada benim şeyim var böyle. Fırın tepsim dünden kaldı. Onu bir şöyle telleyeceğim. Yıkamayacağım. Burada kalsın. Hemen su gelince yıkarım. Geliyorum bir dakika. Sular gitti aşkım.
Temizlik havlusu böyle zamanda işe yarıyor işte bak. Hemen sildim. Ondan sonra hazır. Ocağı sileceğim. Sonra arkadaşlar şu kahveler içinden nasıl alabiliriz? Böyle temizlik havlusuyla silip silip makineye yerleştirince oluyor işte. Kaldı. Elim kahve oldu. Şunun ocak silecektim de bir dakika. Kalanı makine temizlesin. <laughs> Ben elimden geleni yapıyorum. Ay vallahi elim böyle kaldı. Ne yapacağız? Bak. Kahveli falan kaldı.
Halloldu biraz. Birazcık hallettim. Temizlik havlusunu kullanarak hallettim arkadaşlar. Şimdi şu içeriye gidecek. Şu buraya olacak. Ondan sonra şöyle. Orası da tamam. Arkadaşlar. Ana, bu sığmayacak gibi. Ön tarafa koydum. Bunu da içeriye götürelim. Şöyle baklavamız kaldı. Ay kız, Allah. Oh. Arkadaşlar ne yapıyorum ben? Baklavaların hepsini bir kutuya koyarsam iyi olacak. Şunları da içeriye götüreyim şöyle. Tabakları, tepsileri. İşlem tamam.
Dediğim gibi şu kahve işimi. Şunu sular gelince halledeyim. Öyle kalmış. Şurayı şöyle bir sileyim. İşlem tamam arkadaşlar. Evet. Şimdi bu tepsim temiz. Şunun içerisinde işte böyle en son kahvaltı şey yaptık, kahvaltı. Kahvaltı. Da kek falan yedik işte, poğaça. Şöyle.
Islatsam da olurdu aslında. Şu an ıslatsam değil mi? Hemen su gelince tellerim ben bunu. Yıkarım. Bir tane tepsi var yıkanacak yani onu söylemeye çalışıyorum. Bu hediye kek. Bunu da ben bunu bozulmuş zannettim ama değilmiş. Göremiyorsunuz beni. Kızıma dedim, aa Miray Sıranan senin şey bozulmuş dedim. Şurada benim bir doğal suyum var. Burada 3-4 tane kavanoz var. 3 tane, 4 tane. Bismillahirrahmanirrahim. Şey için, domates sosu için. Domates sosu yapmak için. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bayağı bir toparladım yine de. Şu baklavayı onun içerisine koysam olur değil mi? Bunu da atıvereyim çöpe. Ortadan bunu da kaldırmış olurum. Bir tane yedim. Şöyle. Akşam yemedim, sabah yedim bir tane. Akşam yemedim. Akşam az az bir şeyler yedim. Dikkat ediyorum da bugün bayağı acıktım ama niyeyse haşhaşlı Dilara'ya verecektim. Dilara götürmedi. Sabah sabah da haşhaşlı canım çekti. Dolapta olmasaydı yemezdim. Neyse yedim artık. Bir tane, iki tane kahvaltıda yedim. Sonra iki tane daha, bir tane daha yedim falan derken yedim. Bu da birazcık dağıldı ya. Yarım yarım yeriz, ne yapalım. Yeriz diyorum, ben yemeyeceğim artık. Antep fıstıklı arkadaşlar. İyiymiş. Teşekkür ederiz dünürlerimize. Konuştuk, sohbet ettik, tanıştık iyi. Yani tanışmak gerçekten iyi oluyor arkadaşlar. Hemen bunu atıyorum. İşlem tamam. Dolaba koyalım. Dolaba koydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum, inanmadım. Elimi sileceğim. Ya da sirkeyle yıkayayım bir dakika. Baklava koydum ya.
Su olmadan da ıslak mendille, ıslak havluyla ne yapılıyor? Temizlik yapılıyor arkadaşlar. Yani burası gerçekten akşam gözüme battı dedim. Boş ver Ayşe'cim, hiç strese girme. Halledersin. Sabah kalktım, hallettim. 2 dakikada işte. Bu kadar arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bir kahve içeyim mi? Miray bir şey içecek mi aşko?
Hayır.
Bunu da akşam Miray Rana diyor ki bu ödem atıyormuş bu. Öttürüyormuş. Bundan ben biraz yapsam içsem bari. Bu ödem attırıyormuş arkadaşlar. Şöyle çok az koysam. Biraz çok gitti. Bir tatlı kaşığı kadar. Bu ananas sirkesi. Şeyden getirdi bunu kızım. Isparta'da. Niye düşünüyorsam aa diye. Akşam sohbet ederken Rana söylüyor. Ondan aklıma geldi. Dışarıya da koymuşken ben ondan içeyim. İkisi bir arada kahve içtim ama arka arkaya bazen öyle bir canım istiyor ki. Öyle böyle değil. Sürdüm kahvemi içeyim. Bir saat sonra da yarım saat 40 dakika sonra falan da spor yapacağım. Kardiyo egzersizi. Dediğim gibi haşhaşlıyı çok yediğim için arkadaşlar kalori harcamam lazım. Yani 400-500 kalori harcamam lazım arkadaşlar. Görüşürüz. Dışarıda balkonda içeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Sirke tadı yok. Bunu biraz sonra kahveden sonra orada masada otururken içeyim. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Selamlar, sevgiler. Evimiz böyle oldu yani, çok da derli toplu olmasa lavabo baksana çok temiz değil ama yine de temiz. Şunun içinde ne var? Ne var biliyor musun? Burada Enes'e gidecek kek. Koca bir tepsi kek arkadaşlar. Bizde hiç öyle yiyecek kişi yok ki. Gelen misafirler de bizim gibi diyet yapıyor. Öyle olunca hiç kimse yemiyor arkadaşlar. Öyle bir benim mesela eşim abur her şeyi yemez öyle.
22'de yanıyor bak. 22 derecede. Akşam 24'e getiriyoruz. Sabah 22. Buraya kızımın paspasını serdim böyle. Isparta'dan getirdiği paspası çok da güzel oldu bak. Dün buraları falan sildim ben. Miray her yeri temizledi. Temizlik bir başka oluyor gerçekten. Koltukları falan sildi. <laughs> Annesi gibi. Aşkım benim. Çiçeklerimi dün suladım ama yapraklarımı bir türlü silmedim. Ben yaprakları silmeyi sevmiyorum. Benim çiçekler yıkanmayı seviyorlar. Duş almayı seviyorlar arkadaşlar. Benim çiçeklerim öyle. Duşçu onlar da bizim gibi. Dün su döktüm bunlara. Bayağı hoşlarına gitti bak. Gül kuruyor bizim evde. Gülü, bizim evin havasını gül sevmiyor. Masa da silinecek. Dün çocuklar burada yediler çünkü ben unuttum. Ya dün zaten ben hiçbir iş yapmadım dedim ya, çocuklar her şeyi getir götür. Kızım arıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kahvemi içeyim ben.